Gelin gelin benim bir tanem, gel güzelim benim. Nasıl da mutlular. Ben e, sizi tanımak isterim.
İsmim Tuba Aslan. Ee, üç tane çocuğum var. Van Başkale'de şehit oldu iki bin on bir yılında.
Çocuğunuz var. Kızınız canım benim. Oh, oh. Ah güzelim benim. Eyvallah, orada durmayı tercih ediyor. Ee, vallahi sizler bize hakkınızı helal edin. Gitti de gelmedi canım, buna çare. Yandı ciğerim. Ay daha fazla. Vallahi gidemeyeceğim, gidemeyeceğim. Bir tane dediğim gibi. E, sizler bize hakkınızı helal edin. Ruhları şad olsun. Onlara ölü değil demeyiniz. Nitekim onlar bizim katımızda ölü değildir diyor Yüce Rabbim. Onlar şehitlerimiz, onlar bizim kahramanlarımız. Yurdumuzun, vatanımızın, alnımızın akları onlar. Ruhları şad olsun, mekanları cennet. Öyle tabii ki ama yine duamız öyle olsun. Bu güzel çocuklara bakmak, bu güzel çocuklarla ilgilenmek, onları bağrımıza basmak, hiçbir şey yapamıyor, yapamıyorsak onların gönlünü almak bizim vatani görevimiz aslında. Asıl amacımız bu çocuklara da inşallah Yüce Rabbim güzel yazılar yazsın. İyi ki buradasınız. O zaman Değmen Benim Gamlı Yaslı Gönlümü seninle okumak isterim. Burada. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme, ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Allah kimseyi ayırmasın. Ben bir Boynu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ama bu güzeller ya, bu güzellerin yüzü gülüyor. Onları biraz daha güldürmek isterim. Aldım sandıkla çeyiz sardım, sandıkla çeyiz sardım. Verin benim yarimi, annemden izin aldım, annemden izin aldım. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kocaman alkışlar Ali ve Arda için. Güzeller güzeli annesi için, kardeşimiz için çok teşekkür ediyorum. Sahne taşına toprağına, bir can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. La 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 la.